Sahih hadislerle sabit sahabe radıyallahu anhum bebekleri doğduğunda onları Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem getirirlerdi. Allah Resulü bir hurmayı alıp mübarek ağzında çiğneyip sonra da o hurmayı bebeğin damağına sürerdi. Buna tahnik sünneti deniyor. Alimler arasındaki ihtilaf şu: bu tahnik sünneti Allah Resulü'nün mübarek tükürüğüne has bir şey midir? Yani Allah Resulü'ne has bir şey midir? Yoksa bizim bir bebeğimiz doğduğunda bir evliyaya, bir alime, salih bir Müslümana da götürüp bunu, bu uygulamayı, bu sünneti yapabilir miyiz? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Cumhur ulemaya göre bu Allah Resulüne has bir şey değilken, alimlerin önemli bir kısmına göre ise bu Allah Resulü'nün mübarek tükürüğüne has bir şeydir. Allah Resulü dışında birinin, başka birinin bunu yapması caiz değildir. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Bunun delili, birincisi bu sünnetin, bu tahnik sünnetinin Allah Resulüne has olduğunu gösteren tek bir delil yok. Hadis kaynaklarımızda tek bir delil yok. Bu birincisi. İkincisi, hadis kaynaklarımızda sıhhatleri ihtilaflı da olsa sahabenin Allah Resulü'nün ölümünden sonra da bu tahnik sünnetini yerine getirdikleri, bu tahnik sünnetini uyguladıkları, çocuklarına uyguladıklarına dair sıhhatinde ihtilaf da olsa kaynaklarımızda hadisler var. Bu ikincisi. Bu iki delilden ötürü racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Bu Allah Resulüne has bir şey değildir. Bir çocuk doğduğunda, bir bebek doğduğunda bir alime, bir evliyaya, bir salih bir Müslümana götürüp bu sünneti uygulamak müstehaptır ve sünnettir. Bu Allah Resulüne has bir şey değildir.